Oruçluyken bayılan bir insanın gün içerisinde az bir zamanda olsa kendine geldiği zaman orucu sayılır, orucu bozulmuş olmaz. Dişleri fırçalamak da orucu bozmaz ama mümkün mertebe misvak gibi öğleden sonra bu davranışlardan kendimizi koruyalım. Kolonya çeşitleri, özellikle içinde alkolün olduğunu söyleyen çeşitlerinden kesinlikle kendimizi korumamız lazım. Özellikle kolonya Şafii mezhebinde haramdır ve necistir. Mümkün mertebe hem oruçluyken hem de oruçlu olmadığımız zamanlarda da özellikle derecesi yüksek olan kolonyalardan kendimizi korumamız lazım. Gün boyu uyuyakalanda günün bir vaktinde kendine gelirse yine orucu bozulmuş olmaz. Sahurda ilaç içen bir kardeşimiz diyelim ki bunun etkisinden bayılarak akşama az bir süre kala kendine gelirse bunun orucu geçerlidir. Hayızlı olan bir bayan kardeşimiz diyelim ki süresinin bittiğini düşünerek akşamda niyetini getirir, sabah baktı ki gerçekten kanı kesilmiş, bu kardeşimiz banyosunu yapacak ve bu orucu da geçerlidir, bozulmuş olmaz.